Yüzbaşım, ben şimdi buradan çıkacağım ve sen buna müsaade edeceksin.
Yapamam.
O zaman vur beni. Böyle yaşamaktansa ölmeyi yeğlerim.
Komutanım, olmaz, yapmayın.
Komutanım mı? Komutanım ha? Ben artık komutanın değilim. Bunu ben değil siz söylüyorsunuz. Artık komutan yok. Artık sadece adını ve onurunu kurtarmaya çalışan sade bir vatandaş var. Ve bunu yapmama kimse engel olamayacak.
Komutanım, beni buna mecbur etmeyin.
Eğer beni engellemek istiyorsan vur. Vur hadi!
Buradan çıkmak için önce benim cesedimi çiğnemen lazım.
Baba yapma.
Hiçbir yere gitmiyorsun dedim sana Oktay. Burada kalacaksın.
Olmaz baba.
Dön bak arkadaşlarını, silah arkadaşlarını ne hale getirdiğini gör. Sana bu namluyu çevirmenin onun için kolay olduğunu mu sanıyorsun ha? Söyle.
Peki ya ben baba? Ya ben? Karım, kızım öldürülmüş. Candaşlarım bana sırt çevirmiş. 10 yaşımdan beri onurla taşıdığım üniformam elimden alınmış. Ve öz babam beni bir hain olarak biliyor. Benim yerimde olsan sen ne yapardın baba? Hı? Böyle bir kumpasın içine düşsen sen ne yapardın?
Teslim ol Oktay. Bırak bu işi onlar çözsün. Teslim ol.
Hayır baba. Onlar için çözülecek bir şey yok. Onlar benim cezamı kesmiş zaten. Bu artık sadece benim meselem. Ne yaparsan yap beni durduramayacaksın.
Dur.
Baba, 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 baba.
Otur, otur.
Baba, baba.
Komutanım iyi misiniz?
İlacın nerede?
İlacım.
Komutanım iyi misiniz? Komutanım derin nefes almaya çalışın. Ambulans çağırıyorum komutanım.
Gerek yok, gerek yok. İyiyim, iyiyim.
Tamam, tamam.
Sağ ol.
İyi misin baba?
İyiyim.
Komutanım bir hastaneye götürseydik sizi.
Sağ ol. Sağ ol.
Komutanım.
Bunu yapmak zorundayım Yörük.
Oktay, ne yapıyorsun sen?
Buraya ya aklanmış onurlu bir subay olarak dönerim ya da bu uğurda ölürüm.
Komutanım. Gidemezsiniz.
Sakın yaklaşma. Babam sana emanet.
Ah, Oktay!
Komutanım. Komutanım.
Al çıktı. Sessiz bir yerde bitireceğiz yine. Takip edeceğiz. Nereden çıktı bunlar? Gözden kaçırmayın albayı.
Siz ikiniz benimle gelin. Siz de çevre güvenliği.
Emredersiniz komutanım.
Astsubayım, bu ambulans nerede kaldı? Hızlandır biraz. Hadi. Bektaş Baba.
Komutanım.
Albay Göktürk kaçmayı başardı ama fazla uzaklaşmış olamaz. Arkadaşları da al çevreye bakın.
Emredersiniz komutanım. Benimle gelin.
Yüzbaşım, çok üzgünüm. Onu durduramadım.
Yok komutanım, estağfurullah. Siz elinizden geleni yaptınız. Komutanım.
Yörük, bir şey mi oldu?
Komutanım ben Gündüz Albay'ın evindeyim. Oktay Göktürk de buradaydı.
Nasıl?
Doğru duydunuz komutanım. Ancak kaçmayı başardı.
Senin ne işin vardı peki orada?
Konuyla ilgili detayları raporumda arz edeceğim komutanım. Ancak size söylemem gereken başka bir şey var.
Dinliyorum.
Göktürk Albay gerçekten bir kurban olabilir komutanım. Çünkü bu gece namluyu bana doğrultmuşken eğer bir hain olsaydı beni gözünü kırpmadan vururdu. Ama bunu yapmadı komutanım.
Benim burada duyduklarım da bunu doğruluyor gibi aslında.
Nasıl yani komutanım, anlamadım.
Çatışmadan yaralı kurtulan askerimiz hayatını Göktürk'ün kurtardığını söylüyor.
Anladım komutanım. Peki ben ne yapayım? Karargaha geçeyim mi?
Hayır. Sen eve geç. Ben seni arayacağım.
Emredersiniz komutanım. Astsubayım, siz karargaha geçin.
Emredersiniz komutanım.
Ya bu nedir ya? Çok erken daha. Ya uyuyacağım daha ya. Kapıdır. Ya kimdir bu saatte ya? Daha kargalar kahvaltısını yapmamış ya. Tövbe bismillah ya Rabbi ya. Hele bak alacaklı gibi kapıya dayandı ya. Ya kim bu terbiyesiz? Misiniz komutanım?
Seyfi, telefonun nerede senin?
Telefon?
Israrla arıyorum seni, telefonunu niye açmıyorsun?
He, telefon içeride albayım, demek ki sessizde kaldı. Yoksa siz biliyorsunuz yani benim uykum çok hafiftir böyle. Çıt dedi mi böyle pıt diye ayaktayımdır yani.
Evet, kapıyı bu kadar hızlı açmandan da belli oluyor zaten.
Evet. Ya böyle olur mu böyle ayakta kaldınız yani? Buyurun içeri girin, bir çay, bir kahve, bir melemen pişireyim. Ha?
Zaman yok Seyfi. Hemen harekete geçiyorsun.
Ya olur mu öyle hemen harekete geç?
Hareket.
Hareket. Hareket emredersin albayım.
Evet. Bitti mi albayın işi?
Hayır, bitmedi.
Sen Göktürk.
Hayal kırıklığına uğrayacaksın ama... Evet. Albay Oktay Göktürk'le konuşuyorsun. Köpeklerin beceriksiz çıktı.
Lanet olsun.
Beni dinle. Bundan sonra sana rahat uyku yok, anladın mı? Nefesimi ensende hissedeceksin. Senin yüreğini sökeceğim. Seni gebertip leşini köpeklere atacağım. Sakın uyuma. Sen de o tasmalı köpeklerin de bekleyin beni. Geliyorum.
Kopuz.
Göktürk.
Şu an mezarlıktayım. Ailemle vedalaşmak istedim.
Göktürk. Bak işleri daha fazla zorlaştırma kendin için, teslim ol.
Bu mümkün değil Kopuz. Kendimi aklamadan, ailemin intikamını almadan o karargâhtan içeri adım atmam. Ailemi katleden o köpekleri doğduklarına pişman edeceğim.
Göktürk.
Eğer gerçekten neler olduğunu anlamak istiyorsan, bu meseleyi çözmek istiyorsan, o işin başındaki şerefsize ulaşmak istiyorsan buraya bir telefon bırakacağım. O telefondaki son arayan numaranın takibini yaptırın.
Göktürk, bunun yolu bu değil. Teslim ol.
Telefonu buradaki çeşmenin arkasındaki taşın altına bırakacağım. Takip edip etmemek sana kalmış. Ha bir de burada toplamanız gereken leşler var.
Göktürk dur.
Mösyö, Uzi geldi.
Gelsin. Oğlum. Gel gel. Sonunda bir araya gelebildik. Nasılsın Uzi?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. Seni görmek güzel.
Yeva beni görmek istediğinizi söyledi. O sonra gelecekmiş.
Evet, öyle olmasını ben istedim.
Ona güvenmiyorum. Beni işlerden uzak tutuyor. Bir şeyler çeviriyor.
Merak etme. Yeva ben ne istiyorsam onu yapıyor. Her şey kontrolüm altında. Bir süre buradayım ve yanımda olmanı ben istedim. Buna bir itirazın yoktur sanırım.
Elbette yok. Ben sadece...
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Neyse, odan hazır. Git dinlen biraz, daha sonra konuşuruz. Hı?
Peki efendim.
Yeva, durum nasıl? Bir sıkıntı yoktur umarım.
Tahmin ettiğimiz gibi Mösyö. Göktürk sınırı geçmiş.
Aa, bak bu güzel haber işte.
Ama yalnız değilmiş. Yanında biri daha var.
Öyle mi? Kimmiş bu peki?
Bilmiyorum. Ama ben hazırlığımı yaptım.
Bak, bu sefer kesinlikle bir sıkıntı istemiyorum Yeva. Göktürk meselesini halledip ikinci aşamaya geçmek istiyorum artık. Bu iş gereğinden fazla uzadı.
Merak etmeyin Mösyö.
Her şeyi hallettik Eva.
Güzel. Akşamı sabırsızlıkla bekliyorum. Şurada çeşme var. Ben çok susadım. Yürüyecek halim de kalmadı zaten. Hem benim yaşamam gerekmiyor mu?
Bence gerekmiyor.
İyi tamam, yürü. Yürü.
Doğrusu bu Türk askerine tekrardan güveniyor olmanız beni çok şaşırttı. O bizimleydi. Bunu en iyi de sen biliyorsun asker. Az daha kafana sıkıp öldürüyordu seni.
Bana bak. Bak bana! Gözlerimin içine bak! Bende çakala inanacak göz var mı? Hı? Eğer çeneni kapatmazsan o gözlerini oyarım. Zaten gözlerin bir işimize yaramayacak. Anladın mı beni? Anladın mı?
Anladım.
Yörük.
Emredin komutanım.
Hareket etmemiz lazım. Daha 2 saatimiz var. Sen de bir su iç.
Emredersiniz.
Yörük.
Kıpırdama! Kaçsana lan hadi. Kaçsana!
Eğer bir daha denersen kafana sıkarım. Anladın mı? Anladın mı?
Anladım.
Kalk ayağa. Gel buraya. Düş önümüze.
Komutanım, onları bulduk.
Hay yaşa be gözüm.
Şimdi onlar düşünsün. Bundan sonrası vız gelir tırıs gider komutanım.
Aynen öyle Savaş. Buradan geçtik onlara. Şimdi onlara görünmeden önlerine geçeceğiz beyler. Sonrası malum.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Herkes çok sakin ve dikkatli olsun beyler. Benim ateşimle.
Uzi! Ne işin var senin burada? Senin burada olmaman lazım.
Yeva Türk askerinin eline geçmiş. Ben niye sizde değilim?
Çünkü Mösyö öyle istedi.
Ben Mösyö için her şeyi yaparım. Bu işi şansa bırakamazdım.
Köpeksiz köyde değneksiz gezeceksiniz ha? Yok öyle ya ama. Görün bakalım şerefsizler.
Aynen komutanım. Tam olarak Atsız'ın dediği gibi. Dilek yolunda ölmek Türklere olmaz tasa. Türkiye boyun eğdirir. Yalnız türeyle yasa, yedi ordu birleşip karşımızda parlasa onu kanla söndürür. Parçalarız, yeneriz.
Vay gözüm. Sende ne cevherler varmış haberimiz yokmuş ya.
Ara ara bunları bekleriz senden astsubayım.
Tabii komutanım. Her zaman.
Komutanım. Vallahi şiiri güzel okudu. Ortam müsait olsa gidip Görkem'e sarılacağım. Düşünün yani. Ben Görkem'e sarılmak istedim. Görkem ve ben. Yani.
Yaklaşıyoruz beyler. Hadi.
Emredersin komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Sen Haydar Yüzbaşı'yla değil miydin?
Komutanım.
Göktürk Albay burada.
Göktürk Albay mı?
Evet. Mösyö'nün adamlarıyla.
Komutanım. Bu nasıl olur?
Bilmiyorum Bektaş. Bektaş, ben Göktürk Albay'ı göremiyorum. Sen?
Benim de görüş açımda değil komutanım.
Gören var mı?
Yok, göremiyorum komutanım.
Buradan da görünmüyor komutanım.
Ben de göremiyorum.
Bektaş?
Ben de göremiyorum komutanım.
Tamam. Dikkatli bir şekilde yaklaşıyoruz.
Emredersiniz komutanım.
Emredersin komutanım.
Bu nasıl olur?
Nasıl yani?
Astsubay Gümüş. Emredersiniz komutanım. Komutanım. Teğmen Efe.
Teğmenim, fotoğrafı gördüm. Bu fotoğraf...
Komutanım, Göktürk Albay'ın Haydar Yüzbaşı'yla olduğuna emin misiniz? Fotoğrafı ben çektim. Göktürk Albay buradaydı. Çatışan grubun içindeydi komutanım.
Ama bu nasıl olur?
Ben de en az sizin kadar şaşkınım komutanım. Komutanım, Mösyö'nün adamlarını etkisiz hale getirdik. Aralarında olmadığı için kaçtığını değerlendiriyoruz.
Teğmenim, siz hemen peşlerine düşün. Büyük ihtimalle Yeva'yı almaya çalışacaktır.
Emredersiniz komutanım.
Artık dinlenmek istiyorum.
Kapa çeneni ve yürü.
Bak, ben de seni sürekli boynunu kopartmak istiyorum ama yapmıyorum.
Ahmet Kemal. Ahmet Kemal. Ahmet Kemal.
Komutanım.
Ahmet Kemal nerede? Hemen onu bırakın.
Bırakın beni.
Lan kıpırdama!
Eğer onu hemen bırakmazsanız kızı vuracak.
Sıkamaz. Bırakın.
Sen öyle san.
He? Deneyelim mi?
Ne duruyorsunuz? Öldürsenize!
Durun! Kimse ateş etmesin. Sen kimsin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.